Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Nevşehir Göreme'deyiz. Bakalım nasıl bir yermiş, hadi tanıyalım.
Hadi bakalım. Evet, taş evlerdeyiz şu anda.
Şeyler.
Göremedeyiz. Şöyle dışarıdan bir gösterelim. Selim'i göstersin.
Bakın arkadaşlar, o kadar güzel.
Şöyle gel bakalım Selin, gel Eymen. Eymen gel bakalım, şöyle bir gösterelim arkadaşlara. Evet, devam edelim. Bakar mısınız, arkamızda peri bacaları var.
Peri bacaları. Çok güzeller. Arkadaşlar eskiden yüzyıllar önce peri bacalarda kalmışlar insanlar, ev yapmışlar.
Evet. Evet, insanlar peri bacalarında yaşamışlar.
Yüzyıllar önce.
Restore yapmışlar buraları. Şöyle gösterelim. Şimdi gel Selin bakalım, aşağıyı da şu şekilde bir gösterelim arkadaşlarına.
Arkadaşlar.
Bakın orada dilek ağacı var.
Oradan dilek dileyebilirsiniz.
Farklı eskiden insanların kullandığı malzemeler, aletler var. Şimdi hadi bakalım bir odayı gösterecek misiniz arkadaşlara?
Evet, şimdi odamıza.
Her şey tarih kokuyor.
Burada.
Mis. Hadi bakalım şimdi giriyoruz. Bakalım arkadaşlar kesinlikle şu anda çok merak ediyordur.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar taş eve giriyoruz.
Arkadaşlar inanmıyorsunuz biliyorum ama.
Kapıyı kapattığımız zaman ışıklar yanacak. Hadi bakalım kapımızı kapatalım mı? Evet şöyle. Şimdi açın bakalım. Arkadaşlar şimdi taş evdeyiz. Selin'in yattığı yataktan başlayalım. Burada evet Selin.
Arkadaşlar buralar bile taş arkadaşlar.
Göster bakalım.
Evlerimiz bile. Şöyle mağara gibi arkadaşlar.
Şöyle bir mağara zaten gibisi yok bu işin.
Burada da var.
Mağaradayız şu anda. Evet şöyle gösterelim. Bakar mısınız?
Işık lambalar var.
Her yer taş. Selin devam et bakalım. Devam et, diğer bölümleri göster.
Burada da bir tane oda var arkadaşlar. Burası da benim odam.
Evet burada da Eymen yattı arkadaşlar. Bakalım Eymen'in kıyafetleri, Selin'in kıyafetleri böyle gözler yapmışlar. Taş, bakın taş. Evet.
Ya çok güzeller.
Devam edelim bakalım başka neler var.
Arkadaşlar burası da güzel. Burası da bizim.
Burası da evet restore yapılmış, harika. Bakar mısınız?
Burada da yatak odası var. Hani.
Bayıldık biz, bayıldık.
Var. Çok
Daha var mı? Hadi bakalım daha neler var. Evet burada da yine taştan şöyle bölmelere bayıldım ben.
böyle güzeller.
Bölümler var. Bakar mısınız ne kadar güzel. Evet ne oldu?
Arkadaşlar
Evet hadi banyoyu da gösterelim.
evet güzel.
Taştan bir banyo.
Arkadaşlar taştan bir banyo.
Evet taştan bir banyo.
Arkadaşlar bakın küvet var.
Oo, orada yıkanacak mısınız?
Evet,
Arkadaşlar muhteşem.
burada taşlar.
Arkadaşlar şuralara bakın.
Evet, ayaklara bakın, harika. At ayağı mı, aslan ayağı mı, deve ayağı mı?
Bakın oldu. Bakın oldu.
Evet, odundan böyle bir masa var. Hadi gelin bakalım.
Arkadaşlar burada.
Şöyle göstererek bahçeye çıkalım şimdi.
Şimdi bahçeye çıkalım. En güzel yer.
Hadi bakalım bahçeye çıkalım şimdi. Evet, her yer orijinal. Bakar mısınız, yatak bile taştan yani. Yatak taştan. Bakın burada insanlar yıllar öncesi yaşamış. Bakın yatak taştan dedim Eymen.
Bakın ben şeye vurdum taşa.
Ne oldu? Hii, taşa vurmuş arkadaşlar.
Taşa vurdum.
Göster bakalım o Eymen, acıdı mı? Hii, hadi bakalım devam edelim anneciğim. Burası böyle yine bir bölme. Oh, dolap yok. Masa yok. Çok pratik, her şey taştan.
Bakın dolapta vurdum.
Evet, öyle bir dolabımız var. Evet, o her yerde var Eymen. O çok normal. Kapat onu.
Evet tamam. Hadi bahçe arkadaşlar, en önemlisi bahçe bahçe.
Bahçemize çıkıyoruz şimdi.
Bahçe.
Evet.
Burada babam var.
Hadi göster bakalım kim var orada?
Babam.
Bakalım babaya.
Evet babacığım. Burada babam var.
Evet, orada babamız var.
Baba arkadaşlar el salla. Like atsınlar mı?
Evet, like atın arkadaşlar.
Abone de olsunlar değil mi?
Like atarsanız çok seviniriz. Şimdi aşağıya doğru iniyoruz.
Hadi inelim. La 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 la.
Bahçeyi göstereceğiz. Hadi bakalım. Evet, merdivenlerden şöyle iniş yapıyoruz bahçeye doğru.
Şuraya bakın. Biz burada bizim gizli bölmemiz.
3 katlı falan.
Biz saklambaç oynarken biz saklanıyoruz. Hiç kimse bizi
Arkadaşlar evet, burada da bakın çok eski tarihi şeyler var. İnsanlar önceden bunları kullanıyormuş. Bunlar şimdi tarih kokuyor. Böyle yine bir bölme var. Hadi bakalım.
Çocuklarım var. Bu önemli değil.
Saksıları göster. Selin, saksılara bak. Saksılar arkadaşlar odunlardan. Yine çok iyi konsept yapmışlar.
Arkadaşlar bu çiçeklerin hepsi size. Like atın ne olur.
Hadi devam et. Devam edin bakalım.
Bakın şurada beyaz çiçekler var.
Evet, devam et Eymen.
Kendim ben görmek istiyorum.
Şimdi bahçeye doğru geçiş yapıyoruz. Hadi bakalım. Evet, bu.
Arkadaşlar burada arkadaşlar yani kahvaltılık bile mağara yani bırak.
Evet. Evet, kahvaltı yaptığımız breakfast rooms. Yine taştan.
Bakın içeri girin. Bunu bana teacher'ım öğretmişti. Breakfast'ın kahvaltı olduğunu.
Hadi devam edelim.
Bakın.
İçeri girmemize gerek yok. Devam edin. Evet, burada yine gördüğünüz gibi odundan saksılar var. Evet, buradaki ne acaba? Burada ne var acaba?
Eski tarihten davul herhalde.
Hey. Evet, eskiden kullandıkları yine bu tırmık mı şöyle? Tırmık galiba. Hadi bakalım devam edin. Devam edin, devam edin.
Arkadaşlar eyvah.
İn bakalım anneciğim. Hadi devam edelim şimdi.
Arkadaşlar şuranın güzelliğine bakın.
Bakalım. Evet, harika bir konsept yine.
Arkadaşlar kıyamıyorum.
Odundan saksılar.
Arkadaşlar bir de böyle var ki.
Bir de Bonnie var burada. Bonnie bu otelin köpüşü. Evet. Evet, köpüşü çok tatlı.
Bizde karavan gibi bir şey var anne.
Gelirse onu da diğer videolarda çekmeye çalışırız.
Anne.
Evet, burada bir araba var. Gördüğünüz gibi muhteşem, muhteşem. Öncesinde işte burada da neler var?
Burada eski tarihte vazolar var.
Küpler var, küp.
Vazo var.
Altın küpleri arkadaşlar bunlar.
Altı küpü.
Evet, hadi devam edin.
Arkadaşlar bakın.
Hani bakalım neler var. Şöyle gösterelim yine diğer tarafları da.
Bakın yemekli.
Hadi gel. Evet, çiçekleri rengarenk çiçek gösterdi Eymen şimdi size. Şöyle devam ediyoruz.
Arkadaşlar biz size Bonnie demiştik ya.
Evet.
İşte bakın bu Bonnie'nin kulübesi, bu da mamalar önemli.
Aa, Bonnie'nin kulübesi ve maması.
Bakın.
Köpüş burada. Tamam, anladık. Devam edelim bakalım.
Ama yetiyor. Aha, en güzel yere geldik arkadaşlar.
Devam et bakalım.
Nazar boncukları.
Evet, burası şimdi Selin anlatsın. Ben dün anlatmıştım ona.
Arkadaşlar eski tarihlerde birileri buraya asmış dilek yıldızlarını, demiş ki bir dilek dileği basmışlar. O yüzden dilekleri gerçek olasıya kadar burada tutuyorlar.
Evet arkadaşlar, iki tane dilek ağacımız var.
Arkadaşlar
Burada yine böyle bir şey var. Ocak var. Ocak. Odunları yakıp burada pideler, börekler falan yapılıyor.
hadi biz de dilek tutalım.
Bir tane dilek tutup oraya bağlıyoruz.
Ben ne tutuyorum biliyor musun?
Kurdale bağlıyoruz ve dileğimiz gerçekleşiyor.
Arkadaşlar inşallah 1000 like atarlar, dileğimi tutuyorum.
Ne tutuyorsun?
1000 like atarlar.
Arkadaşlar inşallah
Ben de içimden geliyor.
virüs yok olur.
Ben de içimden.
Evet arkadaşlar, o zaman şöyle tekrar bir gösterelim. Harika bir otel, harika taş ev.
Ben bu nerede?
Odalar taştan. Evet. Başka bir şey kalmadı galiba arkadaşlar, o zaman vedalaşalım. Peri bacalarına gittiğimiz zaman farklı yerleri göstereceğiz arkadaşlara.
Hoşçakalın arkadaşlar. Arkadaşlar diğer videoya gelmesini
Göreme, Ürgüp, Nevşehir her yeri gezeceğiz. Hadi arkadaşlar hoşça kalın yapalım. Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşçakalın arkadaşlar. Abone olmayı sakın unutmayın.